Merhabalar. Geçen hafta yıkıcı doğa olayları konusunda deprem konusunu işlemiştik. Deprem öncesinde hangi tedbirleri alabiliriz? Deprem sırasında neler yapabiliriz? Deprem sonrasında nasıl davranmamız gerekiyor? Depremden korunmak için neler yapmamız gerekiyor? Bunları işledik. Bu haftaki konumuzda heyelan, sel, volkanik patlama ve kasırga konularını işleyeceğiz. Sırasıyla başlayalım. Evet, heyelan dediğimiz şey yağışın fazla olduğu yerlerde eğim de fazlaysa ve toprağın yapısı da eğer ki müsaitse heyelan dediğimiz bir durum meydana geliyor. Yani heyelanın olabilmesi için öncelikle benim toprağımın ne olması gerekiyor? Heyelana müsait olması gerekiyor. Sonra eğimin fazla olması ve toprağın suya doymuş olması. Toprağın suya doymuş olması demek yağışın çok olması demek. Bu yağışı kar yağışı ve yağmur yağışı olarak alacağız. Karlar ne yapıyor? Bahar aylarında eriyen karlar sayesinde eğimin fazla olduğu yerlerde heyelan oluşabiliyor. Ya da yağmur fazla yağdığında eğer ki eğimi fazla olan bir yerde yaşıyorsak heyelan dediğimiz yıkıcı doğa olayı meydana gelebilir. Ben heyelanla ilgili soru çözerken karşıma toprak kayması da çıkabilir. Toprak kayması dediğimiz şey de yine heyelanla aynı anlamı taşımaktadır. Şimdi ben peki heyelandan nasıl korunabilirim? Bunlara bakalım biraz. Eğim ne yapıyordu? Heyelana sebep oluyordu. O zaman ben eğimin çok olduğu yerlerde yerleşim yeri kurmazsam, yani eğimin çok olduğu yerde yaşamazsam heyelandan korunabilirim. Eğimli arazilerin doğal bitki örtüsü korunmalıdır ve ağaçlandırma yapılmalıdır demiş. Şimdi ağaçların, bitkilerin kök dediğimiz kısmı var. Bu kök dediğimiz kısım ne yapıyor? Topraktaki suyu tutuyor. Ama eğer ki biz ağaçları kesersek, bitki örtüsüne zarar verirsek, topraktaki fazla suyu tutan kökler olmayacağı için ne olacak? Toprağımız suya fazla doyduğu için, çok fazla su olduğu için akmaya, hareket etmeye başlayacaktır. O yüzden de heyelan ortaya çıkabilir. O zaman ben ne yapacağım? Heyelan olmaması için bitki örtüsünü koruyacağım. Ağaçlandırma yapacağım ki heyelandan daha az etkileneyim. Eğimli bölgelerde suyun akması için su kanalları yapılmalıdır demiş. Şimdi eğimli bir bölgem var. Ben burada suyun akması için şöyle bir şekil çizelim. Şurası benim eğimli bölgem olsun. Eğimli bölgemde ben toprağı dikine sürersem ne olacak?
Çok fazla yağış olduğunda şu maviyle gösterdiğim yollardan sular gidecek. Ama eğer ki ben toprağı dikine değil de enine sürersem, şöyle yapalım. Bu sefer ne olacak? Enine sürdüğüm toprakta, yani tarımda enine sürülmüş toprak. Ne olacak? Yağmur yağdı, eğimli yer. Eğimli yer olduğu için ne olacak burada? Toprak birike, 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 birike aşağıya doğru hareket edecek ve yerleşim yerlerine zarar verecek. İstinat duvarı. İstinat duvarı yapabiliriz. İstinat duvarı dediğimiz şey de eğimin fazla olduğu yerlerde evlerin korunması için yapılan bir duvar. Bu istinat duvarını şöyle düşünelim. Evin arkasında bir duvar var ve bu duvar ne yapıyor? Eğim fazla olan bir yerde olduğu için heyelan oluştuğu zaman o kayan toprakları tutuyor. Ama istinat duvarı olmazsa ne olacak? Ev zarar görecek. Evet, geldik şimdi sele. Sel de ani ve kuvvetli yağmur yağmasıyla ya da karın erimesiyle toprağın bir kısmının ya da tamamının sular altında kalmasıdır. Toprağın bir kısmının ya da tamamının sular altında kalması. Şimdi sele neler sebep oluyor peki? Aşırı yağış sonucunda nehir yataklarının, dere yataklarının taşması ya da fırtınalar sonucunda deniz suyunun karaya sürüklenmesi de sebep olabiliyor. Peki ben selden korunmak için ne yapabilirim? Yerleşim yerlerini akarsu ve dere yataklarına kurmamalıyım. Çünkü orada aşırı yağış olduğu zaman ne olacak? Çok fazla yağış olacağı için yerleşim yerleri zarar görebilir. Sel tehlikesi olan yerlerde altyapı çalışmaları yapmalıyım ve ağaçlandırma yapmalıyım. Geldik volkanik patlamaya. Volkanik patlama dediğimizde yeryüzü bildiğiniz gibi katmanlardan oluşuyordu ve yeryüzündeki katmanlarda magma dediğimiz çekirdekte ne oluyor? Magma dediğimiz bir yer var ve ne yapıyor bu magma? Yer kabuğundan püskürerek yeryüzüne çıkıyor. Yer kabuğundan püskürerek yeryüzüne doğru çıkıyor ve volkanik patlama oluşuyor. Bu püskürme sonucunda magmadan gelen şeylere biz volkanik patlama sonucunda dünyaya gelen, yeryüzüne gelen maddeye biz lav diyoruz. Lav. Lavlar çok yüksek sıcaklıkta oluyor ve ne yapacak? Volkanik patlama oldu. Aşağıya doğru bunlar geliyor. Sıcak sıcak kütleler, çok sıcak. O kadar sıcak ki her şeye zarar verebilir bunlar. Toprağın yapısını bile bozmaya ne yapabiliyor? Yarayabiliyor. Ne yapacak bunlar? Can ve mal kayıplarına sebep olacak.
Aktif olmayan yanardağ sönmüş volkan ya da sönmüş yanardağ denir. Sönmüş volkan ya da sönmüş yanardağ denir. Ülkemizde de yanardağlar var ama bunların hiçbiri aktif değil şu anda. Volkanik patlamalardan korunmanın tek yolu da yanardağ yakınlarına yerleşim yeri kurmamak. Yakınlara yerleşim yeri kurmayarak ne yapabiliriz? Volkanik patlamadan korunabiliriz. Evet, bir sonraki yıkıcı doğa olayımıza geldik. O da kasırga. Bakalım kasırga neymiş? Saatte hızı 120 kilometre ve daha fazla olan rüzgara. Saatte hızı 120 kilometre ve daha fazla olan rüzgara ben kasırga diyorum. Yani bir saatte 120 kilometre yol yapabiliyormuş bu rüzgar. En az. Kasırgalar okyanus üzerinde, ekvatora yakın bölgelerde gerçekleşiyor ve kasırga dediğimiz şey hortumlara sebep oluyor. Hortum dediğimiz şey rüzgar etkisiyle, o yoğun fırtına rüzgar etkisiyle ne olması? Yuvarlak bir şekil, girdap şeklini almasıdır. Kasırgalar yıkıcı bir etkiye sahip, ciddi can ve mal kaybına da ne yapabiliyorlar? Sebep olabiliyorlar. Evet, etkinliğimize geldik. Bana ne vermiş? Kartlara yıkıcı doğa olayları ile ilgili bilgiler yazılıyor. Buna göre kartlarda hangi doğa olayı ile ilgili bilgi verildiğini boşluklara yazınız demiş. Yer altındaki magmanın yer kabuğundan püskürerek yeryüzüne çıkmasıdır demiş. Volkanik patlama olacak. Yer kabuğu içindeki kırılmalar nedeniyle ani olarak ortaya çıkan titreşimlerin yer yüzeyini sarsmasıdır demiş. Deprem olması gerekiyor. Toprağın alt tabakalarının gevşemesi sonucu üst tabakanın yerinden oynayarak hareket etmesi de heyelandır. Hızları saatte 120 kilometre ve daha fazla olabilen kuvvetli rüzgarlar neydi? Kasırgaydı. Toprağın bir kısmını ya da tamamının sular altında kalması ise sel olacak. Evet, ne demiş? Bazı doğal afetlerle ilgili gazetelerde kullanılan görseller ve manşetler şekilde verilmiştir. Gazetede yer alan haberlerin hangi yıkıcı doğa olayı olduğunu yazınız demiş. Şimdi yağmura teslim olduk. Yağmur sonucunda ne oluşabiliyordu? Sel oluşabiliyordu. Bir köy kayıp gitti. Toprak kayması yani heyelan. 7.2 ile yıkıldık. Bu depremin şiddeti olduğu için deprem olması gerekiyor bunun da. Evet, geldik bir sonraki etkinliğimize. Yerel yönetim şehrin bir bölümünde şekilde gösterilen istinat duvarını örüyor. Buna göre sorulan sorulara cevaplayınız. İstinat duvarı neydi? İstinat duvarı heyelana karşı, toprak kaymasına karşı alınan bir önlemdi. Ne demiş? Bu bölgede hangi yıkıcı doğa olayı risk altındadır demiş. Heyelana karşı risk altında. Peki Bu yıkıcı doğa olayına önlem olarak başka neler yapılabilir? Eğimi fazla olan yerlerde yerleşim yeri kurulmamalıdır mesela. Sonra eğimli arazilerin doğal bitki örtüsü korunmalıdır. Aynı zamanda ağaçlandırma çalışmaları yapılmalıdır ve eğimli bölgelerde suyun akması için su kanalları yapılmalıdır diyebiliriz. Evet, şimdi bir testimiz var. Testimizi birlikte cevaplayalım. Öğretmen sınıfa şekildeki numaralandırılmış posterleri getiriyor. Öğretmen okyanuslar üzerinde daha çok ekvatora yakın bölgelerde görülen bir yıkıcı doğa olayıdır demiş. Neydi bu doğa olayım benim? Kasırgaydı. Kasırgada ne oluşuyordu? Bana ne demiş? Öğretmen bu ifadesini desteklemek için hangi posteri kullanmalıdır? Kasırgada ne oluyordu? Hortum dediğimiz durumlar oluşuyordu. Yani 3. maddemiz olacak. Şekilde can ve mal kaybına neden olacak bazı olaylar verilmiştir. Bu olayların hangisinin başlamasında insanın etkisi daha fazladır? Ne var burada? Orman yangını, kasırga, volkanik patlama ve sel. Hangisinde daha fazla? Tabii ki de orman yangınlarında diyebiliriz. Üçüncü soruya geldik. Üçüncü sorumuza bakalım. Yıkıcı doğa olayının gerçekleşmesini önlemek amacıyla alınacak önlemlerden bazıları aşağıda verilmiştir. Bu önlemlerden hangileri hem seli hem de heyelanı önlemeye yöneliktir? Hem seli hem de heyelanı önlemeye yöneliktir. İkisi de suyla ilgiliydi. Ne yapacak? O zaman biz ağaçlandırma yapacağız ki ağaçların kökleri suyu tutsun. Peki istinat duvarı kime ait? Heyelan. Dere yataklarına ev yapılmasına izin verilmemelidir. Kime ait bir önlem? Bu da sele ait bir önlem olacak. O yüzden cevabımız yalnız bir, o da Adana olması gerekiyor. Dördüncü soruya geldik. Deprem anında 3 öğrencinin pozisyonları şekilde gösterilmiştir. Buna göre hangi öğrenciler deprem anında güvenli bir pozisyondadır demiş. Dolap yanında duran çocuk güvenli. Yatağın yanında yatan çocuk güvenli. Fakat pencere önünde duran çocuk güvenli değil. Hangileri güvenli olacak? 1 ve 2. Deprem öncesi alınacak önlemlerden bir tanesi de deprem çantası hazırlamaktır. Aşağıdakilerden hangisi deprem çantası hazırlanmasındaki amaçlardan biri değildir? Deprem sonrası hayatta kalma şansını arttırmak. Evet, ne yapıyoruz? İçerisine ne koyuyoruz mesela? İlk yardım çantası koyuyoruz ve hayatta kalma şansımızı arttırabiliriz bu şekilde. Enkaz altında gerekli olan ihtiyaçları karşılamak. Ne dedik? Konserve dedik, su dedik. Bunlar onların karşılanmasını sağlar. Deprem sonrası kurtarma ekiplerince bulunmayı kolaylaştırmak. Bunun için de koymuştuk. Düdük koymuştuk. Ama depremin gerçekleşmesini insanlar engelleyemez. Cevabımız o yüzden Denizli oluyor. Evet, videomuzu burada tamamlıyoruz. Soruları çözmeden önce çözdükten sonra kontrol edebilirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.